Malımız öyle kaldı elimizde. Hep dışarıdan ihracat bilmem ne yok. Bu şekil hiç tadımız yok. Hayvan besliyor ama zor durumdayız. Yem başını aldı gitti. Daha siftah etmedik. Burada on günden beri buradayız. Daha kuruş alamadık. Durmadan cepten oradan buradan para alıp yem alıyor. Satışımız yok. Şu anda yok. Ne yapacak bilmiyorum. Bu son zaten bırakacağım yani.
Bu seneki bu kurban piyasası yani çok berbat. Yıllardır hayvan satarız. Üretsek de para kazanamıyoruz, alsak da para kazanamıyoruz. Yemle başa çıkamıyoruz artık. Bu gidişte yani kimse hayvancılıkla uğraşmaz.
Bu hayvanları alırken iki ay önce iki yüz altmış bin lirada, çayırdayken iki yüz altmış bin liraya bu malı almışım. Şu anda müşteri gelip bana ne diyor biliyor musunuz? yüz doksana her yerde yüz doksana mal satılıyor. yüz doksana ben bu malı verirsem ben nasıl bu işin içinde çıkacağım? Çiftçinin çektiği çile rezalet yani. Tamamen bitmişiz da ne yapmaya, nereye kadar götürecekler bizi onu bilmiyoruz.
Biz durumdan memnun değiliz. Kimse hiç bu çadırlardan hiç kimse satıştan memnun değil. Milletin alma gücü yok. Ben on gündür buradayım da iki tane satmış.
Dedim benim bütçeme göre fiyatlar çok yüksek kardeş. on sekiz on yedi buçuktan aşağı mal demiyorlar. Nasıl alıp da satacağım? Devletin bana verdiği dört buçuk milyar bir maaş alıyorum.
Fiyatlar yani bir vatandaş olarak bize çok pahalı geldi. Bir asgari ücretle çalışan bir insan nasıl alacak? Ben asgari ücretle çalışan bir vatandaşım ya. E, maaşı ikiye katlıyor, üçe katlıyor abi. Bir yani normal bir mal alsan yirmi bin liradan aşağı mal yok. Fiyatlar pahalı.